Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte büyük değişik bir English Home'a gidiyoruz. Burada çok çeşitli değişik ürünler var. Benim daha önce hiç görmediğim yeni ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Güzel de indirimler var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Ben ilk defa görüyorum. Bakalım koton pamukmuş runner. Ee, şöyle altı yüz ama çok güzel ya.
altı yüz.
otuz beşe yüz kırk beş, bir de on dört çarpı elli yediymiş ölçüleri de. Ama kaliteli. Şunlar var. Ee, eldiven bir de tutacak.
Tutacak.
dört yüz doksan lira.
Şu var e, peçetelik galiba.
İkili mi? üç yüz lira.
Kaçlı? Evet, ikili.
İkili ikili.
Amerikan servis pardon.
Amerikan servis evet. Böyle şurada işte yazıyor. iki adet Amerikan servis. Hmm, neler neler var.
Şuna bak, ne kadar güzel bir şey.
Ay bu çok güzelmiş. Dur bakayım. O ne?
Bir masa örtüsüne benziyor ama.
Masa örtüsü o.
Dur.
Bakayım bakayım fiyatını buluruz şimdi. <gasps> Şunun işlemesine bak.
Çok güzel. Bir dakika, onun arkadakine bakalım.
Nakışlı. Ama etiket bulamadım.
Burada vardır.
Bunda var mıdır?
Bak var işte. bin sekiz yüz yazıyor.
Evet, bin sekiz yüz lira. Etiketini de bulduk. Ama şahane, şuna baksana.
Şu da dokuz yüz lira.
Hmm.
Tabii bunlar düşecek.
Şu düzünü söyleyeyim. Bu da bin sekiz yüz liraymış şu düz olan. Şimdi ölçüleri neymiş bunun? Ölçüleri de büyük yani.
yüz elliye iki yüz.
Bak şöyle Cem'in Cem kremi.
Kremi.
He.
<laughs> Cem değil hani.
Cem nereden çıktı aklım? Emaye beş parça tencere seti. E, beş bin liradan bin beş yüze inmiş. Bak bunları ben ilk defa görüyorum.
Evet ben de.
Şöyle şu saklama kabı gibi. Şöyle şunlar kapaklı. Bir de tavası var.
Bir tane de şöyle.
Soslu.
Evet. Ay, ha.
Ne kadar güzel.
Ne güzelmiş değil mi bu?
Vallahi benim de çok hoşuma gitti. Fiyatı da bin beş yüz yani. üç parça. Hatta beş parça oluyor. iki, dört, beş parça. Şurada çok güzel fırın tenceresi var. Üstelik bir de kapaklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
üç bin liradan altı yüz elli liraya düşmüş.
Çok güzel. Mesela bu kapağı da bir tabak olarak da kullanabilirsin. Çay tepsisi olarak kullanabilirsin. Gördün mü? Şöyle sapları da var. Şu da dokuz yüz lira. Bu kaç santimmiş?
otuz dört santim.
Ha, otuz dört santim. Şu da, şu da yirmi dört santim.
dört binden düşmüş.
Oo, dört binden mi düşmüş bir de?
Öyle yazıyor evet.
Süper. Bu da iki bin yedi yüzden düşmüş altı yüz elli liraya.
Şunu da söyleyelim.
Ben bunları ilk defa gördüm ha. Bu da İçinde yazıyor.
üç, iki bin yedi yüzden sekiz yüze düşmüş.
Bu tencere de çok güzel. Bak şu an hepsi indirimde arkadaşlar. Çok güzel ürünler varmış. Şöyle on iki parça altı kişilik fincan takımı bulduk arkadaşlar.
bin yüz elli lira bu da düşecek.
Bu da düşecek. Bayağı bir uyguna gelecek size. Ay çok kibar, çok güzel. Bayıldım buna. Baksana şunun güzelliğine. Şöyle fincanın sapı bile kullanışlı, güzel.
Evet.
Vallahi güzelmiş. Bakın başka modeli var mı?
Bak şöyle şöyle çeşitlere bak.
Ha, bir sürü var. Bakayım başka ne var?
iki bine düşmüş. iki binden daha düşecek.
Hmm. Daha da düşecek yani, iki bin değil. Bir kere düşmüş yani, bir de kasada düşecek arkadaşlar.
Hı hı.
Öyle açıklık getirelim de sonra bazı arkadaşlarımız yani pahalı pahalı diyorlar.
Bu düşmemiş hali yani.
Ha, bu düşmemiş hali. Tamam, bu şekilde.
Bak bunlar da saklama kabı seti üçlü dört yüz liraya düşmüş.
Ay, çok tatlı rengi. Şuna bak. Bu da dört yüz. Bu da, bunun rengine de bayıldım. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Plastik saklama kapları bunlar.
bir buçuk, iki buçuk, dört litre.
Evet, litreleri de söyledik.
Üçünün de litresi bu şekilde.
Ben en çok hangini beğendim? Şu. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara bekliyoruz lütfen. Şunlar var. Bunların fiyatı da...
iki yüz elli.
Ay, bunlar daha uygunmuş.
Evet. Bak şuraya görüyordum.
Ha, şurada mı gördün? Ben göremedim de.
Kırmızı etiketi şuraya düşmüş de.
Ha, ha tamam. Ben de diyorum nerede gördü bu kız? Ben göremedim. Ya, düşmüş. dört yüze düşmüş. sekiz yüzden. Şunu söyleyelim.
altı yüz.
altı yüz böyle ikisi değil mi?
İkili ikili.
Şunu da söyleyeyim. Bak şu tepsi çok uygun arkadaşlar. beş yüz, bir de kasada düşecek. Yani bayağı bir uygun. Değil mi?
Çok iyi. Şu vazoyu da merak ettim.
Bak bakayım ona.
yedi yüz elli.
Bir de şunu söyleyeyim. Şu çok hoşuma gitti. altı yüz liraymış. Öyle güzel ki. Şunu söyledik mi?
Yok.
Bu da iki bin iki yüze düşmüş. Ayrıca daha kasada düşecek. Bir de şunları söyleyelim.
bin. bin lira.
bin lira. Bir de şuna bakalım. Bu da bin lira. Bir de şunu söyleyelim gel. Şu bir değişik güzel, benim hoşuma gitti. Bu da bin lira.
dokuz yüz. dokuz yüz yazmıyor mu? sekiz yüz doksan dokuz. dokuz yüz.
Aa, dokuz yüzmüş, tamam. bin lira değil ya. Ben de hemen <laughs> bin liraya yapıştırıveriyorum.
Yuvarladın.
Yuvarladım. Şu iki yüz elli lira. Bunlar altılı. Çok güzel minderler var. yedi yüz elli liraymış. Herhalde koltuk minderi midir? Böyle büyük bir minder bak. Güzel yani. Bakalım.
Şu kutular değişik.
Dur bir bakalım şu nasıl bir şeymiş bu. Ha, şöyle. Fiyatı sekiz yüz lira. Şu büyüğünü de söyleyeyim size. Bak şöyle büyük. Ona göre bin iki yüz. Ayrıyetten kasada düşecek.
Hı hı.
Böyle bir fiyatları var.
Şöyle güzel bir şey var. Vazo üç yüz liraya düşmüş şu.
Hmm.
Şu çerçeve ne kadar?
Bakalım.
dokuz yüz elli ama bu düşmemiş hali.
Bak şimdi şurada söylemiştik ya, düşmüş halini söylememiştik. dokuz yüz demiştik. dört yüz elliye düşüyor bu kasada.
Aynen.
Onu da söyleyelim. Şimdi önümüze düştü şurada.
Bak şu da üç yüz elliye düşüyormuş. Bu da tepsi galiba.
Böyle etiket koysalar daha güzel olur. Yani tam net fiyatlarını söylemiş oluruz. Yoksa şimdi kafadan söylemek istemiyoruz.
Aynen aynen.
Eksik olur, fazla olur. Yani onu şeyle hesaplamak lazım. Yani burada net fiyat olursa daha güzel.
Hesap makinesiyle hesaplamak lazım.
Hesap makinesiyle de o kadar ürünü zor.
Biraz sıkıntı. O ne ya? Ne olmuş buna?
Ne bileyim bu ne?
Bu niye böyle? <laughs>
Değişik ha. Tepsi işte üç yüz elli lira. Fiyatı var mı?
Vardır. Ama altında yok yani.
Şöyle bakalım. Bu da dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli diyor da düşecek işte. Keşke düşmüş fiyatta olsaydı da.
Keşke. Bak şöyle bir büyüğü var onun. Büyüğünü de söyleyeyim. Sunumluk. Şu büyüğü de bin, bin yüz elli lira.
yüz elli.
Tabii düşecek bu.
Ay bunlar çok güzelmiş ya.
Düşmemiş halleri bunlar.
Ahşap böyle sunumluk.
Evet evet. Şunlar. Bak şunları hiç görmedim.
Bakalım.
Böyle baharatlık buldum. Bayıldım buna bak. Ne kadar güzel. Çok hoş.
Şöyle şurası da Mika. Değil mi Mika?
Dur bakayım bir. Mika. Hı hı.
Hı hı.
Bakacağım ona ne kadar fiyatı. Benim hoşuma gitti de. dokuz yüz elli liraymış. Tabii bu inecek arkadaşlar. Böyle kalmayacak. Baksana Mika şu. Mika değil, cam bu.
Cam mı? Ha tamam, ben Mika sandım.
Cam. Mika olsa o kadar fiyatlı olmaz.
Doğru. Bak onun şöyle kuşlusu da var.
Mika daha uygun. Hı. Ben şunu beğendim.
Tepesinde kuş.
Şu daha güzel. O da güzel.
Bakalım mı? Ha, şöyle bakalım, arkada geçelim ama.
Musluklara bak şöyle. Bunlara bir şey demiş.
Meyve suyu falan koyuyorlar bunları genelde.
Zebil mi diyorlar? Ne diyor?
Ha sebil sebil.
Ha, sebil. Ha.
Me- yani meşrubat sebili falan diyorlar.
Ha, ha, sebil.
Ama bunların fiyatları nerede yazar? Şimdi kaldıramayız daha.
Altında yazıyor da. Bakayım. Dur dur. Niye kaldıramayacağım? Ondan ağırlarını kaldırdım.
Ağırdır dedim de yok. bin sekiz yüz liraymış evet.
bin sekiz yüz lira. Tabii inecek. Ama çok güzel değil mi? Değişik güzel.
Evet.
Şu yağlıklar da yeni.
Bak o yazıyor şu. üç yüz elli liraya düşüyormuş.
üç yüz elli liraya düşüyor şu.
Aha bin dört yüzden.
Baksana ne kadar ağır duruyor. Değişik güzel.
Şu da şey yemek e, paslanmaz çelik erzak kabı bin altı yüz elliden dört yüz on ikiye düşüyormuş.
Bu da değişik bir şey güzel. Şunlar ne kadar?
Ne kadar güzel ürünler var burada ya.
Çok güzel. Vallahi bayıldım bunlara maşallah.
Maşallah.
iki yüz yetmiş dört lira şu bambu kapaklı cam saklama kabı.
Hı hı.
Ne koyarsan koy buna. Reçel, bal, ne bileyim ben aklına ne gelirse.
Bir şey değil mi? Bu yağlık sirkelik bunun fiyatı değilmiş.
Çok güzel. Öyle mi?
Şunun fiyatıymış. <laughs> İkili.
He.
Tamam onu da düzelteyim. Şunlar üç yüz elli liraymış.
Tamam tamam.
Ben onların yağlık sirkelik olduğunu anlamadım ki. <laughs> Bunlar sandım.
Bunların dur dur.
Bunlar değilmiş evet.
Onun kutuda vardır fiyatı. O kadar fiyata vermezler onu.
Bence de. Heh, yedi yüz yazıyor.
Heh, yedi yüz. yedi yüzden düşecek. yüzde elli, yüzde elli indirimi var.
Evet.
Yani gene aşağı yukarı o fiyata düşer.
Evet evet.
iki yüz elliye falan düşer. Yani tahminim.
Bence de.
Şunlar ne?
Ne yazıyor? dört yüz yetmiş dört yazıyor.
Hı, şunlar da güzelmiş.
Cam.
Bak cam. Şöyle. Ne kadar güzel kullanışlı bir ürün.
Şunu da söyleyelim mi? Şunu. Bak şurada güzelmiş ha.
Şey değil mi bu? Aa, yukarıda var ondan.
Var mı?
Var var. Gel.
Tamam, şuradakine bakalım. Zorunu niye alıyorsun?
Bunlar işte.
Hmm. Vallahi çok güzelmiş ya.
Hem de dönüyor.
Ne kadar?
üç bin iki yüz elli.
üç bin iki yüz elli. Bir de onun büyüğü de var. Bak şu var.
Şu da var evet. Ay bir şey değil mi? Bunlar çok güzelmiş.
Vallahi çok güzel. Bunu aldım mı bunlardan alacağım. Bak ne güzel duruyor. Şu büyüğünün fiyatına bakalım. Bunları ben hiç görmemiştim daha önce.
Hı hı.
Bunlar hep yeni gelmiş. Ne kadar?
üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani dört bin.
dört bin. İşte onun yüzde ellisi bin liraya falan mı geliyor?
yüzde elli artı elli.
Öyle bir şeydir yani. Onu hesaplamak lazım.
Bak şunlar da değişik ha. Ne bunlar? Saklama kabı.
Oo, ne güzel.
Ay şey erzak kabı.
Erzak kabı.
Yok mu?
Bakalım fiyatı ne kadar? dokuz yüz liraymış. Şöyle bir şey.
İşte yemeği soğutmaz.
Değişik. Soğutmaz şeyli. Yani korunaklı. Şunlar da var. Bakayım bunlar. Ay bunlar hep yeni gelmiş.
O da sekiz yüz elli.
Ne kadar güzel. Bak kaliteli ürünler.
Evet çok güzelmiş.
Şurada bir şey daha var. Dur. Şu.
dokuz yüz elli. Bunlar sana içi şey olduğu için biraz daha pahalı fiyatlar hani.
Çelik.
Haha, paslanmaz çelik oluyor ya.
Hmm, aynen.
Aa şu baharatlının fiyatı yazıyor bak.
Aa, süpermiş.
Düşmüş fiyatı hem de. iki bin iki yüzden beş yüz elli liraya düşürmüş.
Şunlar değil mi?
Evet.
Bir yakından bakalım onlara.
Güzelmiş.
Ne kadar güzel.
Paslanmaz çelikmiş bu arada.
Şahane. Şunlar
Yani onların altını okuyacağız çünkü düşmüş hali yazmıyor.
üç yüz elli lira. Bunun da düşmüş hali üç yüz elliden düşecek.
Hı hı. Şu?
Bak bakayım ona.
Ay bir şey diyeyim mi? Bunun kapağını iyi kapatmamışlar. Dikkat et kaldırırken.
Hmm, bak. Şu da altı yüz elli lira ama büyük bayağı. Onun bir küçüğü daha var. Şunda. Niye bu küçüğü daha pahalı?
İnmemiştir belki. bin yüz.
bin yüz T L.
Bilmiyorum, anlamadım.
Onda bir gariplik var. Şu ama o daha uygun elimde.
Belki o indirimdedir.
Bu indirimde herhalde.
Bunlar nedir? Ne? dört yüz doksan dokuz.
Onun bir küçüğü var. Dur. Ne güzel ürünler varmış burada. İnsan böyle bunları görünce vallahi çok hoşuma gidiyor.
iki yüz kırk beş. Ay iki yüz yirmi beş pardon. Heh.
İnsan zevkle sunuyor. Çok güzel olunca hoşumuza gidiyor yani değişik ürünler.
Aynen. Şu tepsi de dokuz yüz liraymış.
Şöyle ayna gibi. Bayağı çelik güzel bir tepsi. Arkadaşlar bu da dört yüz lira. Şöyle rende gayet de güzel. Şunları da söyleyelim. Çok hoşlar. iki yüz elli lira. Bayıldım bunlara.
Onun büyüğü de var. Bak.
Şu değil mi? Şunları da söyleyeceğiz. Şunlar var bir kere.
Hı.
Bunları bir söyleyeyim. üç yüz lira. Çok güzeller. Şunları diyorsun değil mi?
Evet onları diyorum.
Şöyle şuraları bombeli.
Hı hı.
üç yüz lira. Ay ne güzel şeyler gelmiş buraya. Şu da var ama nasıl alacağım onu? Şurada. Küçüğü. iki yüz yetmiş dört lira bu da. Takı kutusu.
Bu kutu da çok güzel. İçi böyle kadife gibi değil mi?
Bayıldım şuna. Hmm, bin iki yüz lira. Şöyle.
Şu rengi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok güzel bak. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şahane. Şöyle koyayım da.
Çok güzel. E şu kırlentleri de söyleyelim.
Ay vallahi çok güzel. Ama şuna bayıldım. İnşallah fiyatı da güzeldir de. Nerede fiyatı?
Hmm, fiyatı yazmıyor anne. Boş.
Buluruz. Bakayım şuna bakalım. İlla birinde vardır ya. Bak bakayım.
Ha, bunda var sanki değil mi? Evet.
Heh.
bin doksan dokuz yazıyor.
bin doksan dokuz lira ama o kadar yumuşak, kalitesi de o kadar güzel ki daha in, inmemiş hali bu.
Şunu gördün mü?
İnecek yani.
yedi yüz.
Oo, o da çok güzel. Şunlar var. Şunları da söylüyorum. Bakayım. Oo. Bu da iki bin beş yüz liraymış. Bayağı ağır. Şuna da söyleyelim.
Şey o beş yüz elliye geliyormuş. iki bin iki yüzden.
Tamam.
Bak etiketi burada gördüm.
Ee, şunlar çok farklı. Ne olduğunu bilemedim.
<laughs> Vazoya benziyor ya da dekoratif bir obje.
Siz biliyorsanız söyleyin. bin beş yüz lira. Ay çok tatlı.
Bunlar şey değil mi? Kaşıklık.
Kaşıklık.
iki yüz yetmiş beş lira.
Şu elimdekinin güzelliğine bakar mısınız?
Ha, şuradan almışlar. Şurada var bak.
Ha, oradan alıp oraya koymuşlar.
Hı hı.
Ha.
E, onlara bakalım şunlara.
Şunlara mı?
Hı hı.
Bunlar ne kadarmış? E, dokuz parça servis seti mi?
Evet evet.
E, bin liradan iki yüz elli liraymış bu da. Bak içinde ölçekleri var.
Hı hı.
Tam dokuz parça. Limonlukları da söyleyeyim. Bak onlar da güzel şunlar.
Şey yüz yazıyor. doksan dokuz lira.
Ne kadar güzel. İlk defa gördüm. Bunlar da yeni gelmiş. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Hayır be, altmış beş liraymış onlar. Ben şuna bakıyordum. Şu yandaki süzgeçe.
Ha ha ha.
Tam bunlar altmış beş lira evet.
altmış beş.
Tabii daha da düşecek yani.
Oo.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Ben şunlara bakıyordum. Bunlar da değişik. Ben, baksana şunlar. Akrilik süzgeç diye geçiyor. İşte bunlar doksan dokuz lira oluyor.
Bunlar doksan dokuz.
Hı hı.
Ay, şunların güzelliğine bak.
İki ya da üç farklı rengi var sanırım.
Şöyle bakalım dur. Ne kadar güzel şeyler gelmiş.
Hı. Çok güzel gerçekten.
Vallahi çok güzel. Onun pembesi de var.
Peki
Şuna bak. Şunun kenarı kenarı kırılmış.
ha, bunun hı hı kırılmış.
Ama güzeller.
Bakalım başka.
Bıçak bıçak da var şurada.
Şu
Bakayım onu.
şey süzgeçli kase dört yüz kırk dokuz.
Ha.
Bir de şuna bakacağım. Şunlara bak.
Şunlar mı? Dörtlü.
Renkleri çok güzel. Evet. Acaba var mı fiyat?
Vardır. Bakalım.
Hmm. En alttakinde olabilir. Ambalaj onda var ya.
Ha, bak bakayım onu.
Evet. iki yüz yetmiş beş lira dört tanesi.
İyi.
İyi.
Şunun renklerine bak. Ne kadar tatlı. Şunları da söyleyeyim.
Hı hı.
Bunlar da iki yüz yirmi dört lira. Şöyle ikili. Bak onun farklı renkleri de var şurada.
Çok güzel.
Ay ne güzel şeyler var burada.
Peki şu sürahileri gördün mü?
Oo, süper.
Hmm, anlayamadım.
Bak o tahtaların şu rengi de var. Şunu da göstereyim size.
Çok güzelmiş.
Bir sürü rengi var.
E, bu sürahilerin fiyatını bulamadım. <laughs> Ha, buldum üç yüz.
Buluruz şimdi dur. üç yüz şöyle kapaklı bunlar.
Evet.
Bak onları söyleyeyim size. Üçlü English Home'un altı yüz yirmi dört lira. Tabii bu indirime girmemiş halde. yüzde elli, yüzde elli indirim olacak.
Şunları gördüm. Şey, üç parça saklama kabı seti.
bin liradan iki yüz elli liraya inmiş. Allah süper. Şunları bir göstereyim.
Kapakları vantuzlu mu?
Vantuzlu.
Şöyle bak, öyle kaliteli ki plastiği arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Şöyle kaliteli bir ürün yani, öyle şey değil. Bak. Şunların güzelliğine baksana. Şöyle göstereyim size. Şu rengi var arkadaşlar. Bu daha tatlıymış ya. Aslında ben yeşili severim ama o yeşil, bu, buna da bayıldım. Bunu da sevdim şimdi. Çok tatlılar. Bak şöyle size göstereyim. Bunu da bir görmüş olun. Bak şunun güzelliğine bak ya. Şöyle.
Harika.
Halılar gelmiş English Home'a. Bunlardan ben aldım. Çok memnunum. Bilmiyorum siz de memnun musunuz? Yorumlara bekliyoruz. iki bin beş yüzden bin iki yüz elliye geliyor. Bir de şu halı var. Dur şuna bakalım bir de. Bak şu da, bu daha büyüğü. iki bin üç yüz. Bu da bin iki yüz elliye geliyor değil mi?
Hı hı.
Tabii. bin yüz elliye geliyor. Pardon. Şu altındaki.
Bak onun beyazı da var.
Bak o daha büyük. Bak boyutlarına bak. Rahat banyoya olur, mutfağa olur, yatak odasına olur.
Evet. Çok iyi. Yastıklar bin altı yüzden iki yüz liraya düşmüş. Ne kadar uygun.
Ana ne kadar uygun.
Şunlar.
Aslında bundan al, almak lazım be. Vallahi uygun. Çünkü orada havlulara bakalım.
Şurada havlulara da bakalım. Seçili el havlusu setleri yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş.
Bak bunlar işte.
Hangisi ki? Bunlar mı? Bunlar yüz havlusu ama.
Bu değil mi? Ha, bunlar pahalıdır belki.
Dur bakayım, o ne elindeki yüz havlusu diye sandım.
Fiyatına baksana.
El havlusuymuş. Tamam bu tamam.
Bu işte.
Evet ben bilemedim.
Ha, yüz yetmiş dokuz lira. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir de onun beyazı var. Bayağı indirime girmiş havlular.
Hı hı.
Havluları da çekmemizi istiyordunuz. Biz de çekelim dedik. Yani o kadar çok ürün var ki yani <clears throat> insan hangi birini çekeceğini şaşırıyor. Çok da güzel ürünler.
Bu da yüz havlusuymuş. üç yüz diyor.
Bu ne kadar?
yüz elliye geliyor.
Bak şeyli bu. Nakışlı falan.
Hı hı. Çok güzel ya.
Vallahi bittim bunlara. İnsan hepsini almak istiyor ama insanın bütçesi yetmiyor hepsini almaya.
Baksana şunlara.
Bir tane alsak ona da şükür olsun.
Bu da setmiş anne.
Şükürler olsun. Ne kadar?
Yüz havlusu setiymiş.
Ne kadar?
yedi yüz elli yani üç yüze falan geliyor galiba aynen.
Ee, iyi. Şunlar ne kadar? Şu da güzel. Dur bakayım. Şunu bayıldım. bin yedi yüz lira. Tabii inecek bu. bin yedi yüzün yarısı mı?
Hı hı.
bin yedi yüzün yarısı ne ediyorsa işte. Ama kaliteli güzel.
Güzel şeyler var burada.
Bayağı bayağı güzeller. Bak English Home'un ikili paspasları var. O kadar güzel ki dokuları. bin yedi yüz lira gördüğünüz gibi. Bunun yarısı ödeyeceksiniz. Bayağı güzel yani. Bak bunlar da mesela evet, yedi yüz ellinin yarısı.
yedi yüz elli diyor. yedi yüz ellinin yarısı.
Bayağı inmiş. üç yüz yirmi beşe mi geliyor?
Evet.
üç yüz elliye.
Öyle bir şey.
üç yüz yetmiş beşe geliyor. Ne kadar iyi, uygun fiyatlar. Ben bunlara bir sürü para vermiştim. Şimdi indirime girmiş. Arkadaşlar bu nevresimlerde de indirim var. Tek kişilikler bin üç yüze iniyor. bin üç yüz elliye iniyor. Çift kişilikler bin beş yüz elliye. Bu taraf bak. Şunları bir gösterelim. Bak şu şunlar. Şu raftakiler bu fiyat. Çünkü raf raf değişiyor.
Hı hı.
Bak şunlar var. Bu raftakilerde bin üç yüz yirmi dört lira. Çift kişilikler bin yedi yüz doksan dokuz lira. Şöyle şurada da var. Bak şurayı da gösterelim. Fiyatlar kalitesine göre değişiyor. Şeyine göre değişiyor. Bak burada tek kişilikler bin lira. Çift kişilikler bin iki yüz elli lira. Şuradaki raflar.
Güzel aslında var ya, ben beğendim bunları.
Güzel. Tamam. Evet, ben de beğendim. Bak.
Şurada çok uygun bir şey gördüm.
Nerede? İşte şunlar.
Şu.
Bak bunlar da arkadaşlar en uygun taraf burası. beş yüz liraymış çift, çift kişilik.
Tek kişilik.
Ay tek kişilik, ben de şaşırdım bak. beş yüze nasıl nevresim oluyor? Bayağı güzel. Çift kişiliklerde sekiz yüz yetmiş dört lira.
Hı hı.
Bak şunlar. Şurada şeyi de var açığı.
Çok güzel.
Çok güzel. Fiyatlar da uygun bence. Yani beş yüze kadar inmiş.
Şunu da söyleyelim.
Bak bunlar da altı yüz yirmi dört liraymış tek kişiliği. Çift kişilikleri de sekiz yüz yirmi beş lira. İyi. Çarşafı da var mı bunların? Var. Çarşafı da var herhalde. Dur bakalım.
Şurada yazar.
Bak, etiketine bak bakayım. Niye bu kadar uygun bunlar? Bayağı uygun yani.
Bir saniye şöyle. Ay açamadım.
Var mı?
Eh, yok.
İşte çarşafı yok, o yüzdenmiş.
Çarşaf yok.
Neyse gene biz size bilgi verelim. Gelip kendiniz buraya bakarsınız.
Bak şunu açığını koymuşlar.
Evet, sadece çarşafı yok. Nevresimi var. Yastık kılıfları var. Bak şunlar da çok güzel. Baksana şunların rengine. Çok şahane arkadaşlar English Home'a. Çok güzel fincanlar.
üç yüz altmışa geliyormuş bunlar.
Bunlar üç yüz altmışa geliyor. Fiyatları da iyi bence. Bak şurada etiketi var zaten. bin altı yüzden düşmüş.
Hmm, burada var evet.
üç yüz altmışa geliyor bak. Şu laciventi var. Şu var. Bak ne kadar güzeller. Şunlara bayıldım. Şunlar çok güzel. Şu renk olarak şunlar çok güzel. Şu, hmm, ben bunları beğendim.
Pembeler. Bir de yeşiller.
Bu yeşiller de çok güzel. Şu, aa süper.
Şunlar.
Onlar da aynı fiyat değil mi?
Aynı.
Bak şu pembeler var. Dur, o pembeler güzel. Baksana şunların zarifliğine.
Bir de bunun sarısı var ha.
Tamam, sarısını da gördüm orada.
Şunu alsan anne ya. Tek elimden biraz zor.
Ver ver. Tamam tamam. Sen sarısına bak. Bak bunu da göstermedin. Lila var burada.
üç yüz altmış lira.
Çok güzel. Dört parça, iki kişilik. Şunlar, şunlar da aynı. Bunların renkleri farklı bak.
Hmm, yeşili.
Yeşili. Şunlar
Şunlar altı kişilik. iki bin üç yüzden beş yüz on yediye düşmüş.
bak beş yüz on yedi liraya altı kişilik fincan takımı. Bence çok iyi yani fiyatları. altı kişilik on dört parça bin liraya düşüyor. üç bin beş yüz, üç bin dört yüzden bin liraya düşüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle bir göstereyim. Bak bunlar da güzel.
Evet, renkleri çok canlı, çok iyi.
Baksana.
Bak.
Göster şöyle. Ben beğendim. Güzel. Hani ekonomik bir şey düşünürseniz bunları da alabilirsiniz. Şunlar var. Bunlar da bin lira bak. Bak. Şu lacivert ne kadar güzel şunlar bin liraya.
İyi ya.
on dört parça yani.
Hı hı.
Az da değil. Bunlar da yeterli olur. Yani.
Şu var iki bin üç yüzden bine düşüyormuş. Bu da altı kişilik kahvaltı takımı diyor.
Bu da böyle bir değişik.
Daha böyle sade, klasik.
Hmm, sade. Şunlar altı bin altı yüz liradan şu gibi çok güzel.
sekiz bin altı yüz.
İşçiliği yani güzel. Baksana.
Aa, sekiz bin altı yüzden iki bine düşüyor.
Evet. Bayağı güzel bir indirim yapmışlar bunda da. Bunlar ne kadar biliyor musun?
İkili.
Ee, dokuz yüz elli liraymış. Tabii bu inecek de.
Hı hı.
Bunların fiyatı bakalım.
Mini tencere seti. Şey bu üçlü.
Üçlü çok güzel. Bunlar yeni. Bir dakika fiyatını. Şurada yazar tavada.
bin yüz yazıyor.
E, çok güzel. Üçü.
Yani bin yüzün düşmüş haliyle.
Evet. Şöyle üç adet bin yüz.
Aynen.
Güzel.
Şunlar da beş yüz elliymiş tekli.
Bunlar da çok tatlı.
on dört santim yazıyor.
Bakayım.
Mini tencere.
Evet. Evet. Tabii bu da indirimsiz hali. Şu bak mavisi de güzel.
Evet, şu mavisi daha güzel.
Bu da var. Bak bu rengi de var.
Bej.
Bej rengi. Üç renk var.
Bir de onun tavası var.
Allah tavaları daha tatlı.
üç yüz elli.
Hmm, vallahi bayıldım bunlara. Çok güzel. Şahane.
Şunlar da yine
Çok güzel ürünler gelmiş.
şeyler, fırın kapları.
Şunlara bir bakalım. Tek tek satılır bunlar. sekiz yüze inmiş bu elimdeki. İkili bunlar.
O ikili ikili.
Bu da ikili. Bunun fiyatı ne acaba? Bakalım. sekiz yüz elli.
Aynı fiyat.
Kırmızıdan bizim de var. Buna benzeyen.
Hı hı.
Bakayım onun fiyatına bakacağım da. Boş ver onu.
Buna mı?
Ha, bakabileceğim mi?
Bakarım. beş yüz.
beş yüz. Güzel fırın kapları. E şunu da söyleyelim bari.
Büyük ihtimalle bu da beş yüzdür.
O da beş yüz. Etiketi orada.
Yok, bu altı yüzmüş.
İşte bak fark ediyor. Renginden dolayı bile fark ediyor.
Bak bu kupalar yeni.
Ne güzelmiş. Dur bakalım. İkili mi bunlar?
Yok yok, tekli.
İnşallah fiyat vardır.
Orada var.
dört yüz elli lira. Bak bunların fiyatı dört yüz elli. Bir de inecek bunlar. Çok güzel. Onun bak moru da var. Dur onu da göstereyim. Şunların renklerine bakar mısınız?
Çok güzel ya.
Çok güzel. Dur bakalım bunları size göstermeye çalışacağım da.
Yeni gelmiş ama. Hı.
Dikkatlice yapayım da. üç yüz lira şunlar. Bak şunun şu rengi de var. Bir de şuna bakalım.
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Bayıldım bunlara. üç yüz seksen liraymış. Tabii bu inecek de. İnmemiş hali bu. Şu elimdekine baksana.
Hı hı. Şu tabağın şu altta da var, o yüzden onu çıkarmıyorum.
Var mı? Nerede var?
Farklı deseni çıkar çıkar sen en iyisi.
Şu.
Bu böyle çiçek gibi.
Bak bu daha güzel. Bak.
Şunun deseni de farklı.
Bunun fiyatı da üç yüz seksen lira.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Koyayım mı yerine?
Koy koy. Alttakini çekeriz resim için, olmadı.
Alırım oradan.
Şu?
Baksana. Ona da bakacağım da bir dakika bunlar.
Onu çıkartamadık mı?
Çıkartırız. Niye çıkartamayacağız da? Hah.
Onun şekli daha güzel. Yemek tabağı gibi.
Aa, çok güzel. dört yüz seksen T L bunlar.
Bunun bir resmini çekeriz.
Bunlar yeni gelmiş.
Çok güzel. Baksana şu gö- yani görünüşe.
Şu da var. Bak şöyle deseni de var. Şu elindeki farklı. Gördün mü? Şöyle şu deseni de var.
Gördüm. Şunların bir de böyle kavanozları var. Kavanoz.
Dur onlara bakalım. Bunlar çok güzel. yedi yüz yetmiş beş ama bayağı büyük.
yetmiş beş.
Bir de şöyle bir küçüğü var. Bu da yedi yüz yirmi beş.
yedi yüz yirmi beş.
Şöyle şunun şu rengi de var. Dur onu da göstereyim size.
Çok güzel bunlar anne ya.
Şöyle.
Bayıldım valla.
Şunun, şunun boyutu daha farklı. Şuna bakalım bir de. Bunlar da sekiz yüz yirmi lira. Büyük olanlar. Bir tık büyüğü. Şöyle orta boy.
Hı hı.
Bir de küçük boy. Böyle. Bak şöyle rengi de var.
Şöyle küçüğü var. Şuna bakalım. Çok güzeller.
Onları söyle. Çıkarmışsın.
Söyleyeyim bari, çıkardım. beş yüz liraymış şu tabaklar ama şahane.
Şu kup-, onların kupaları var.
Dur dur, şunlar süper.
bin yüz elli yazıyor. Tabii düşecek bu. Bir de böyle kutusu var. Yani hediyelik falan olarak verilebilir.
Hmm. Bunların güzelliğine bak. Bunlardan çorba bile içilir. Çok güzel. Kahve, her şey. Süper. Bunlar da yeni gelmiş. Bak onların sarıları da var. Onlar farklı bir şey mi?
Şunlar mı? Hı hı.
Bunlar farklı. Dur bir de bunlara bakalım. Bunlar da yedi yüz yetmiş lira.
Fiyatlar aynı galiba. Aynen. Hı hı.
Fiyatlar aynı. Modeller de sekiz kaç? sekiz, sekiz yüz diyelim.
yedi yüz doksan dokuz. E niye daha küçüğü daha pahalı?
Üç, üçlüdür bu.
Olabilir, evet, doğru.
Vallahi bilmiyorum. Üçlü mü ne bu?
Bak bu şey nihaleler de var aynı şeyin.
Neyse.
iki yüz yirmi beş aynı modelin diyeyim şunların nihalesi.
Hı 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 hı. Evet. Şu tabakları da söyleyelim, oldu olacak. Bunlar da dört yüz liraymış. Tabii bunların indirimi de olacak.
Şu şeyi söyleyelim mi? Bakraçları arkada.
Ha, nerede onlar? Ha, tamam tamam. En sevdiğim bunlar. Ha, kaç paraymış bunlar?
iki bin yüz yazıyor. Tabii düşecek bu da.
Hmm. Ha, anam ne güzelmiş bu.
Çok şık.
Çok şık. Onun bir büyüğü var. Ona bakalım. Bu ne kadar?
sekiz yüz elli yazıyor.
Bu düşmüş hali bence.
Evet evet herhalde.
Bu düşmüş hali. Bu ucuz.
Aynen.
Onu da düşecek. Şöyle çok güzel yemek takımları var. altı kişilik. yedi bin dört yüzden iki bin sekiz yüze inmiş. Ay bunlara bayıldım. Şöyle modellerini bir göstereyim size. Orası karanlık. Şöyle açığa alayım.
Hı hı.
Bak. Bak. Alsam ben şu takımı alırım. Gerçekten güzel. Baksana. Fiyatı da iyi. Çok öyle aşırı bir pahalı değil.
Şunu gördün mü?
Evet. O da iki bin beş yüz.
sekiz binden iki bin beş yüze düşüyor.
Baksana bu da çok güzelmiş. Bak sen nereden buldun? Bu da çok güzel.
Gördüm, direkt oraya takıldı gözüm.
Şunun güzelliğine bak. Şöyle.
Bunun şeyini daha çok beğendim.
Bence bu daha güzel.
Desenini.
Canlı. Ben böyle canlı renkleri daha çok seviyorum. Soluk pek hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz.
Şunlar da iki bin beş yüz, yine aynı şey.
Bak, bu takımlar da güzel. Zevkinize göre. Her çeşit var. Bak sade var, çiçekli var.
Şunlar üç bin, dokuz binden düşüyor.
Şunlar da dokuz binden mi düşmüş?
Öyle yazıyor. yirmi dört parça onlar.
Bak şu, şu da indirimde, bak şu Madame Coco'nun tabaklarına benziyor. O da dokuz bin dört yüzden üç bin beş yüze düşmüş. Yani altı bin lira bir indirim olmuş.
Şunlar da yine on dört binden dört bine düşmüş.
Aa, süper. Ay, en çok da ben bunları beğendim size. Açık söyleyeyim şuna.
Hı hı.
Çok güzel.
Çok güzel şeyler var burada.
Alsam şunu alırım. İnşallah almak nasip olur. Size de inşallah bize de.
Amin. Böyle cam karaf seti var.
bin dokuz yüz elli lira ama tabii inecek. Çok güzel. Bayıldım buna da.
Bak burada şeyde. Kaç tane bardağı varmış?
Kutusu mu?
Evet. İki tane.
İki tane var. İki bardak bir de şu işte tarafı var.
Evet. Aynen.
Bence yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle dört tane ayrı rengi var. bin dört yüz lira. Tabii ki bunlar da indirime girecek. yüzde elli, yüzde elli bayağı bir düşecek. Dörtte birini ödeyeceksiniz.
Hı hı. Şunu da söyleyelim. bin altı yüzden dört yüze düşüyormuş.
Aa, süper. İki kişilik mi bu?
Evet. Öyle yazıyor.
Aa, daha çok güzel. Bunu ön-, eskiden de çekmiştik ama bir daha çekelim.
Aynen.
Belki izlemeyen arkadaşlarımız vardır.
Belki de fiyatı değişmiştir.
Fiyatı da değişmiştir. Çünkü biz unutuyoruz.
Hı hı.
Sürekli fiyat değişiyor arkadaşlar. İndirim değişiyor.
Hı hı.
Bunlar dokuz yüz liraymış. Bu kaç kişilik?
İki.
İki kişilik.
Hepsi iki kişilik bunların.
Ay çok güzel ama.
Aynen.
Şunlara baksana. Çok Asil duruyor, canlı duruyor.